Bir bela gelecek ama bela geldi mi hiç böyle bu salih bu bilmem ne bela toplu gelir. Talebe kardeşlerimiz bunu ezberlesinler inşallah. Hayrul kelam, kelamın en hayırlısı ma kalle ve delle. Az olup çok şeye delalet edendir. Bazen az söyleyeceğim ama çok şeye gidecek cümle. Ben burada az konuşacağım. Yani bir takım başlıklara değineceğim. Her şeyi anlatmaya vakit yetmez burada. Az konuşacağız. Başlıklar atacağım ortaya. Sen onu çoğalt. Sen onu çok düşün Allah'ın izniyle inşallah. El kalilu yedullu alel kesir. Az çoğa delalet eder. Az konuşacağız, çok mana çıkacak. Sen onu düşün artık kendi iç dünyada, gönül dünyada. Büyükler diyor ki tulul istima'i ilel batili yutfi'u halavetet taati minel kalbi. Çok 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 güzel bir söz. Diyor ki Evliyaullah'tan bir zat, tulul istimai, istimai çok yapmak, işitmeyi çok yapmak, dinlemeyi çok yapmak, ilel batili batılı. Batılı çok dinlemek diyor. Bir insan batılla çok meşgul olursa, gıybet gibi, dedikodu gibi, müzik gibi, Allah Azze ve Celle'nin yasakladığı bir takım şeyler. Bunlarla bir insan çok meşgul olursa, Allah'ın efendim düşmanları var değil mi şimdi? Kafirler Allah'ın düşmanlarıdır. Mümtehine suresi var kıymetli kardeşlerim. Mümtehine suresinin lütfen ilk ayetlerini açın okuyun. İlk ayetleri bak nasıl başlıyor? Bir sure nasıl başlıyor? Orada zaten ne anlatmak istediğimi anlarsınız ayeti okuduğunuz zaman da. Biraz da size ödev verelim. Her şeyi anlatmayalım değil mi? Eve gidince merak et, aç Kuranı Kerim'i. Mümtehine suresini aç. Mümtehine suresinin ilk ayetlerine bir bak. Bir takım insanlar vardır. Allah Azze ve Celle düşman, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yoluna düşman, Müslümanlara düşman insanlar var. Ve bunların yapmış olduğu programlar var. Bunların yapmış olduğu filmler var, diziler var. Bunların yapmış oldukları bir takım şeyler var. İslam'a düşmanlık yapıyor. Adamın filmi bile kilise çanıyla başlıyor. Çan sesiyle başlıyor. Ve İslam'a hakaret, İslami değerlere hakaret, Müslümanlara hakaret. Bunların yüzüne bakmak bile, yüzüne. Bunların yüzüne bakmak bile batıl ile meşgul olmaktır. Bunların yüzüne bakmak bile batıl ile meşgul olmaktır. Ondan sonra diyorsun ki hocam ibadet etmeye takatım yok. Sabah namazına kalkamıyorum. Niye? Sabahtan akşama kadar telefonun başında, laptopun başında, sinemanın başında, karşısında durursan, boş işlerle meşgul olursan bak ne olur namaza kalkamazsın tabii. Ve yapmış olduğun ibadetlerden hiçbir feyiz ve bereket alamazsın. Onu anlatıyor. Bu söz o kadar uzun gider ki sohbetimizi bu sözle bitirebiliriz. Açıklayacağım, daha devamı geliyor. Tulul istima'i ilel batili. Batılı çok dinlemek, batıl ile meşgul olmak yutfi'u, söndürür. İtfaiye diyoruz ya, itfaiye. İtfaiye Arapça bir kelime. Yutfi'u söndürür. Halavetet taati. Taatın, itaatin tatlılığını. Mesela namaz kılacaksın, oradan bir tatlılık alacaksın değil mi? Bir zevk alacaksın. Kur'an tilavetinde bulunacaksın, bir zevk alacaksın ondan. Sohbet dinleyeceksin, bir tat, bir feyiz alacaksın. Ya oturacaksın, tesbihin eline alıp Allah diyeceksin, bir feyiz alacaksın. Şimdi bunu alacaksın değil mi ibadetlerinde? Bunu yakalaman lazım. Bu olmayacak diyor. Bunu yakalayamazsın diyor. Yutfi'u halavete taati minel kalbi. Kalpten bu ibadetlerden alacağın feyzi ve bereketi batılla çok meşgul olduğun için bu feyiz ve bereket bitecek diyor. Gelmeyecek sana. Anlamayacaksın, zevk almayacaksın.
Bir kimse Kuranı Kerim okurken nasıl darlanır kıymetli kardeşim? Kur'an okuyan gençler var, hemen Kur'an'ın başından kaçıp gidesi geliyor. Namaz kılıyor gençlerden var, sohbet cemiyetlerimize gelen kardeşlerimiz. Hocam namaz kılıyorum darlanıyorum diyor. Ya da en kısa sürelerden hızlı bir şekilde namazı bitirmenin peşindeyiz. Ramazan-ı Şerif'te jet imam aramanın derdindeyiz. Hep böyledir. Halbuki o ibadetten bir tat alman lazım. O ibadetten bir feyiz alman lazım. Hazreti Osman radıyallahu anh Efendimizin bir sözü var ya. Yani bir kimse temiz bir kalp ile gerçekten Kur'an okusa okumaya doyamaz. Sadakallahu lazim diyemez adam. Birinci sayfa biter tekrar. Birinci cüz biter ikinci cüz. Devam eder. Niye? Abi Rabbimizin kelamıyla meşgulsün. Bununla meşgulüz. Ama yapmış olduğun batıl şeyler hak şeylerden daha çok olursa bunlardan zevk alamazsın. Mesela haftada sadece bir kere 45 dakikalık sohbet gerçekten yetmez. Haftada sadece bir saatlik sohbet dinliyorsun. Onun haricinde gününün çoğunu batıl şeylerle geçiriyorsun. Bir yerde bir anlatmıştım bu konularla alakalı. Sohbetten sonra yanımıza bir kardeşimiz geldi. Telefonunu çıkardı. Telefonda biliyorsunuz böyle şeyler var, programlar. Bana dedi ki hocam dediğiniz söz %100 doğru ve katılıyorum. Bak dedi benim telefonuma, ben bugün bu telefonla 7 saat 19 dakika meşgul olmuşum dedi. Ekrandan da açtı bana telefonla meşgul olma dakikasını gösterdi. Şu kıymetli kardeşlerim, bir kimse şu telefonla günde, inanın Türkiye'deki araştırmalara göre en alt perdeden konuşuyorum şu an, 7 saatten fazla meşgul oluyor. 7 saatten fazla. Yani sadece bu adam bir de sosyal medyada hesapları varsa oraya bir şeyler atıyor bilmem ne. Daha farklı şeyler meşgul, sinemayla meşgul, filmle meşgul. Böyle şeylerle abi 10 saatten 15 saatten fazla meşgul olanlar var. Duymuyor artık, seni duymuyor. Bir şey söylüyorsun artık duymuyor. Beyinler uyuşmuş. Şunla 7 saat en az. Hadi biz 7 saat diyelim, en alttan konuşalım. Şu cemiyette ve dinleyen ve izleyen kim varsa bir günde bir Müslüman kardeşimiz 7 saat Kuranı Kerim'le meşgul olsa vallahi herkes hafız olur. Bak düşünün, günde bak her gün, her gün 7 saat Kuranı Kerim'le meşgulsün. Her gün ezber yapıyorsun, yüzünü okuyorsun, hafız olursunuz hepiniz. Arapça çalışıyorsun Nasara Yansuru. Herkes ulum-i şeriyeden icazet alır. Günde 7 saat, 7 saat, 7 saat, 7 saat. Ama maalesef ne oluyor biliyor musunuz kıymetli kardeşlerim? 80 yaşına geliyor adam. Kuranı Kerim'den bir cüz ezbere bilmiyor. 70 yaşına geliyor. Kuranı Kerim'i bir kere hatmetmemiş. Ve duadan aşağı ezber yok. Yasin-i Şerif'i, Kur'an'ın kalbi olan Yasin-i Şerif'i ezbere bilmiyor. Niye? Şunlar yüzünden kıymetli kardeşlerim. Haftada 45 dakika sohbet dinliyorsun ya da cuma sohbetine gidiyorsun. Yarım saat cumadan önce sohbet dinliyorsun. Geri kalan hep şeyde batılla meşgulsün. Namazdan zevk alamazsın. Allah'ın zikrinden zevk alamazsın. Kur'an tilavetinden zevk alamazsın. İşte Allah'ın veli kullarından bir zat böyle diyor. Tulul istima'i ilel batili. Batılla çok meşgul olmak, batılı çok dinlemek yutfi ve halavete taati minel kalbi. Kalpten o bütün taatı, ibadetin o güzelliklerini, feyzini, bereketini, lezzetini, tadını alıp götürecek, öldürecek kıymetli abim. Söndürecek.
O yüzden lütfen, lütfen kendiniz için kendinize bir iyilik yapın. Hakla çok meşgul olun. Hak ile çok meşgul olun. Bunlar da bize anlatılmış nelerle meşgul olmamız gerektiği. Bir takım şeyleri fevt etmeyin. Bir takım şeyleri kaçırmayın. El fevt eşeddü minel mevt denilmiştir. Bir takım şeyleri fevt etmek, kaçırmak ölümden beterdir. Bu vakitlerinizi dolu dolu geçirin. Allah Azze ve Celle vakte yemin etmiş. Asır suresi var Kuranı Kerim'de. Daha farklı şeyler. Ve az önce mesela akşam namazından sonra levenzelne okuldu. Huvallahu lezî. Onun üst ayetinde Allahu Teala ahirete gaden li gad diyor. Gad. Gad gaden demek. Yevm bugün, el yevm bugün, gaden yarın. Allah Azze ve Celle orada mesela gaden diyor, yarın. Herkes, bütün her nefis yarın için ne hazırladığına bir baksın. Ahirete Allahu Teala yarın dedi. Yani bu kadar yakın. Şimdi eve gideceksiniz. Allah Azze ve Celle canımızı almazsa uykumuzda sabahı bize gösterecek inşallah. Güneş doğacak, yarına gözünü açmış olacaksın. Bak bu kadar kısa işte. Ahirete yarın diyor. Ayet-i kerimenin ifadesi bu. O yüzden zaman hızlı geçiyor. Vakitlerinizi dolu dolu şeylerle harcamaya bakın. Allah'ın razı olduğu şeylerle geçirin. Boş işlerle meşgul olmayın. İnanın bakın artık internet bağları o kadar kuvvetli ki. İnternet bağları kuvvetli, akrabalık bağları zayıf. Dostluk bağları zayıf. Komşuluk bağları zayıf. Kuranı Kerim ile olan bağımız çok zayıf. Allah Azze ve Celle'nin zikriyle olan bağımız zayıf. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetiyle olan bağlantılar çok zayıf. Allah dostlarıyla olan bağlantılarımız çok zayıf. Ama internet erişimi, internet bağı vallahi çok kuvvetli. Artık insanlar öyle bir hale gelmiş ki bir yere komşuluğa gidiyorsunuz. Ya selamun aleyküm, aleyküm selam demeden, abicim nasılsın, iyi misin demeden, tebessumuke fi veci ahike sadakatun diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Senin Müslüman kardeşinin yüzüne tebessüm etmen sadakadır. Et tebessümü sadakatun. Tebessüm sadakadır. Adam gittiği komşuluğa ya da gittiği bir cemiyette tebessüm etmeden, adama selam vermeden ilk yaptığı iş Wi-Fi'nin şifresini soruyor. Meseleyi anladınız mı? Çok şahit olursunuz böyle şeye. Abi bir konuşalım, gel oturalım. Nerelisin abi? Memleketin nere? Kültürün ne? Ne içersin? Ne yersin abi? Ne yaparsın sen? Gel, mesleğin nedir? Tanışalım, kaynaşalım. Bu sünnettir. Tanışmak sünnettir. Bir otur, bir konuşalım. Bir gözler birbirine değsin. Bir yürekler birbirine değsin. Gel abicim şuraya. Yok abi. Muhabbet yok. Otobüse biniyorsun. Yanındaki adam sanki babanı öldürmüş gibi. Suratlar asık, kimse kimseye bakmıyor. Doğru muyum? Abi herkes böyle patlamaya hazır bir şey gibi. Trafikte kimseye selektör yapamıyorsun. Kimseye korna çalamıyorsun abi. Herkes patlamaya hazır bomba gibi. Bir kabalık var. Niye? İslam'dan uzaklaşan kaba olur kardeşim. Kuranı Kerim'den uzaklaşan kaba olur. Kalp katılaşır çünkü. O yüzden batılla çok meşgul olmayın. Hak ile çok meşgul olun. Kalpler yumuşasın, cilt yumuşasın, yüzün yumuşasın, elin yumuşasın, kalbin nurlansın, yüzün nurlansın.
Bir bakın şöyle abi. Apartmanda kabalık, yolda kabalık, trafikte kabalık. Olur mu abi? Yakışır mı? Bir Müslümana bu yakışır mı? Ruhamâ'u beynehum. Allah Azze ve Celle bize anlatırken böyle buyurdu. Ruhamâ'u beynehum. Onlar aralarında çok merhametlidir. Sen kafire karşı şiddetli ol. Eşiddâ'u alel kuffar. Git kafire karşı şiddetli ol. Ruhamâ'u beynehum. Kendi aranda çok merhametli ol. O yüzden dediğim gibi hiç kimse oturup bir muhabbet, bir hasbihal yok. Bakın Hucurat suresinde bir ayet-i kerime var. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki Estağfirullah. Ya eyyühen nasu, ey insanlar. İnna halaknakum min zekerin ve unsa. Muhakkak ki biz sizi bir dişiden ve erkekten yarattık. Ve cealnakum şuuben, sizleri şube şube kıldık, şube şube yaptık. Ve kabaile, kabile kabile kıldık. Niçin? Lite'arafu, birbirinizle tanışasınız diye. Birbirlerinizle kaynaşasınız diye. Ayet-i kerime görüyor musun? Osmanlı döneminde ecdadımız mesela bir mahalleye Kürt kardeşlerimizi oturtturuyor. Yanına Laz kardeşlerimizi oturtturuyor. Yanına Çerkes kardeşlerimizi oturtturuyor. Öbür tarafa farklı bir kardeşimizi oturtturuyor. Niye? Ayeti biliyor çünkü. Ayeti bildiği için lite'arafu, birbirleriyle kaynaşsınlar, birbirlerinden kız alıp versinler, birbirlerinin kültürlerini öğrensinler. Ama şimdi bakıyoruz Kürt kardeşlerimiz aynı mahallede. Laz kardeşlerimiz hep aynı mahallede. Hatta bunu o kadar ilerletti ki camilerde bile şunu gördüm bazı camilerde. Kağıthane'de bir camiye gitmiştim mesela, sohbet öncesi bir camide namaz kılıyorum. Bir taraf olduğu gibi Karadenizli, inanın öbür taraf olduğu gibi Doğulu. Caminin içinde bile. İslamiyet'e uygun mudur değil midir? Söyleyin abi. Bak caminin içinde bile. Ve camide omuzlar birbirine değmiyor. Camide bir araya gelmiyoruz. Gerçekten insanlar camide toplanmıyor. İnsanlar cemaate gelmiyor. Cemaate gelinmediği için, camide aynı safta namaza durmadığımız için, omuzlar birbirine değmediği için dışarıda kalpler birbirine değmiyor. O yüzden anlaşamıyoruz. Meseleyi anlıyor musun? Bütün mevzu safta bitecek. O safta neler oluyor? Peygamber aleyhissalatü vesselam o safların arasında boşluk bırakmamamız gerektiğini söylüyor. Saflarımızın dümdüz olmasını söylüyor. Ve namaza durmadan önce ashab-ı güzin efendilerimize dönerek namazı düzen. Her şey o safta başlıyor. Ama o safa gelmeyen insan, omuzlar birbirine değmeyen insan, gözler birbirine değmezse dışarıda anlaşma olmuyor. Dışarıda kaynaşma olmuyor. Kıymetli abilerim, İnanın bu şekilde. Kaynaşacağız. İnnemel mu'minune ihvetun. Okurken okuyoruz da müminler kardeştir. Çok bu şekilde birbirimize karşı tevazuyla, muhabbetle yaklaşmamız gerekiyor. O yüzden sosyal medya o kadar şeyi bitirdi ki senin zihnini meşgul etti. Ve sizin zihniniz, insanların zihni bugün başkasının elinde kumandayla yönetiliyor. Kumanda başkasının elinde, senin zihnin yönetiliyor kıymetli kardeşlerim. Ve bunu televizyonla öyle bir başarıyorlar ki, sosyal medya algılarıyla öyle bir başarıyorlar ki sen orada da iyi mücadele etmek zorundasın.
Bütün isyanlar orada yayılıyor. Ben orada olan, oralarda dönen isyanları bu mübarek mecliste ve kürsüde anlatıp da buranın manevi havasını kaçırmak istemiyorum. Az çok görüyorsunuz ortalığı, değil mi? Ve son günlerde olan bir takım şeyler, ortalığı karıştırmak isteyenler, sahillerde yapılan ahlaksızlıklar, yollarda yapılan ahlaksızlıklar, edepsizlikler. Sonra Ankara'yı sel götürdü. Efendim Kırıkkale'ye dolu yağdı. Farklı yerlerde neler oluyor? Abi bir bela gelecek ama Allah sonumuzu hayır eylesin. İstiğfarla bu belayı def edelim. Bir bela gelecek ama bela geldi mi hiç böyle bu salih bu bilmem ne bela toplu gelir. Bir deprem geldiği zaman namazlı insanlar da gider. Zikirli insanlar da gider. Ama o gitmiş olduğu hale göre ona göre hesabını verir. Ama bir bela geldiği zaman herkes gider. Allah-u Teala kendimize çeki düzen vermeyi nasip eylesin. Biz istiğfar ediyoruz, biz tövbe ediyoruz ama istiğfarımızın bile istiğfara ihtiyacı var. Adam günah işliyor, gülerek istiğfar çekiyor. Günah işliyor şimdi adam, bir hata yapıyor. Mesela adam kötü bir söz söylüyor, gülerek estağfurullah estağfurullah diyor. Bak adam bir haram işliyor abi, gülerek estağfurullah diyor. Oldu mu bu estağfurullah? Rabiatul Adevi annemiz diyor ki istiğfaruna haza yahtacu ila istiğfarin kesirin. Bizim istiğfarlarımızın bile istiğfara ihtiyacı var. Bizim istiğfarımızın bile istiğfara ihtiyacı var. Bizim tövbelerimizin bile tövbeye ihtiyacı var. O yüzden çok dinlemek gerekiyor. Çok okumak gerekiyor. Okumak yürekleri dokumaktır. Okuyacağız. Daha sonra dinlemeyi çok yapacağız. Bir okumakla hayatın değişebilir. Allah Azze ve Celle dinine yardım edenlere yardım eylesin. Dünyalarını, ahiretlerini mamur eylesin. Medreselerimizi muhafaza eylesin. Tekkemizi muhafaza eylesin. Böyle derneklerimizi, cemiyetlerimizi muhafaza eylesin. Vallahi buralarda öyle şeyler oluyor ki. Mimar Sinan Derneği deyip geçmeyin. Burada o kadar hidayet bulan insan var ki. 120 metrekarelik bir dernek deyip geçmeyin. O kadar namazla tanışan insan var ki. O kadar Kur'an'la tanışan insan var ki. O kadar veli zatlarla tanışan insanlar var ki. Sohbetle, maneviyatla tanışan insanlar var ki. Vallahi çok önemli böyle yerler. O yüzden uyanık olun. Allah hepinizden razı olsun.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.